Ne güzel bir gün ya. Çok zenginim ya. Vallahi cidden. Buralarda işte fakir yok. Bugün çok güzel bir gün. Bu benim yeni evim. Zengin evi. ZZZ. <laughs> ZZ kötü bir şey değil. Bu uykusu var arkadaşlar. Gelmesin diye, evimin kapısını çalmasın diye. Ben buradan görünüyorum ama neyse. Şu ZZ önümde değil ama neyse. Sen ne çirkinmiş tavuksun lan öyle. Uy, küçük oldum ben. Bak benim bozma tavuk. Ne bakıyorsun lan bana? Bu da benim ağacım arkadaşlar. Çok yaşlı. Bilmem belki 9 trilyon yaşındadır. Yani 8 trilyon ya da 9 trilyon yaşında artık söylemiyorum. Bayağı yaşlı yani. Söyleyeyim. Bunlar da fakirler böyle çat çat diye kıysın, böyle taş olsun diye onları koydum böyle. Ne oluyor? Başım dönüyor. Evet arkadaşlar, burada bir şey söyleyeceğim. Evet. Yeni videolar geliyor. Her neyse. Selamun aleyküm. Ben zengin. Şu zenginliğe bakın yani, hiç zenginliğe benzemiyorum bak. Elbiseme bakın ya da şu gözüme bakmayın. O gözüm canavar. Ben bir canavar değilim. Sadece herkesten öndeyim. <laughs> Şaka, ben herkesten önde değilim. Sadece bu lafın gelişi yani. Her neyse. Nasıl desem, bugün zengin olduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Fakir yok. Zengin fakir çekmiyorum yani. Sadece bir zenginin hayatı çekeceğim arkadaşlar. Zengin nasıldı, hayatı nasıldı size bunu göstermek istiyorum. Yani illa ki zengin hayatı güzel bir şeydi yani, bunu bilmeyen yoktur. Ama illa ki yavaş yavaş fakir olacaktır. İlla herkesin yavaş yavaş parası biter arkadaşlar. Parası bitmez değil arkadaşlar. Zenginlik kötü. Yani kötü diyorum yani, güzel. Bir yerden de kötü oluyor arkadaşlar. Ne dersin yani, yine fakir olacaksın. Yani zengin olunca ne alakası olacak? Yani evet, bu bir sürü zenginlik yani böyle böyle hani nasıl desem güzel yani. Çok para harcamıyorsanız para hemen bitmez yani tabii ki de. Böyle bayağı yaşarsınız. Ama illaki bitecek de arkadaşlar. Her neyse, konuyu nereye bağladık. Dediğim gibi bugün zengin hayatını çekeceğiz arkadaşlar. Zenginler genellikle çirkin olur, yakışıklı olur, apaçı olur. Öyle arkadaşlar.
Biz yakışıklıyız oyunda. Tabii yani öyle demeyin, sadece oyunda yakışıklıyız. Evet arkadaşlar. Ayakkabılarımız falan on numara. Elimiz sanki böyle kanlı kanlı gibi. Yüzümde canavar arkadaşlar. Bence güzel bir şey yani. Eğer zengin hayat 2'de gelecektir arkadaşlar. Bu birinci bölüm arkadaşlar. Yazayım zaten şey. Evet arkadaşlar, işte birazcık böyle anlatayım arkadaşlar. Bilmeyen ne olabilir diyor, elbisemi giyeyim. Gerçek Minecraft'ta oynamıyorum Minecraft. Bilemem oğlum ben bu Minecraft şeyini. Gerçekte oynamıyorum. Yakın böyle başka bir şey yani. Başka bir Minecraft. Çöp yaptım buraya yani, çöplerimi atıyorum. Burada crafting table'ım var, sandığım var, büyüleme şeyim var. İki tane koydum. Yine bir tane sandık var. Böyle. Böyle. Burada işte şeylerim var. Oğlum. Ha, burada da böyle şeylerim var. Şarkı şeyim var. Böyle şarkı çalıyorum. Böyle fırınım var. İki tane. Yatağım var. Kitaplığım var. Arkadaşlar güzel bence, bir tatlı iş bir ev kalınabilir. Bence çok eşyası falan tam. Eşyası yani. Kapıya böyle bir şey koydum. Bence çok güzel yaptı ve cam koydum arkadaşlar. Cam bazen bazen koymuyorum. Bu ev güzel olsun diye cam koydum. Zengin evi ZZ. Evet ama ZZ bak yine diyor. Hiç kötü bir şey değil yani. Evet arkadaşlar. O da birazcık kısa olabilir arkadaşlar. Yine yüzümü göstereyim. Hatta birazcık daha arkadan göstereyim. Bir dakika, elbisemi çıkartacağım, arkama bakacağım. Çok merak ettim, arkama ben de bakmadım. Ben flash'ım. Toprak püskürtüyorum. İyi. Aha 365 derece dönüyor ışığı. Eğer gerçek arkadaşlar işte şunu da gerçek Minecraft gelmeyecek. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Nasıl desem, ne dersiniz artık modası geçti yani. Artık Minecraft nasıl desem hani ben de artık olmayacak yani, ben bu Minecraft çekeceğim yani, artık yapacağım hiçbir şey yok. Ama diğer kanalımda da Minecraft gelecek. Bu benim şey Minecraft yani şeyim. Roblox'ta gelecek diye bir gün. Video bu kadar arkadaşlar.
Görüşürüz, bay bay.